Terazi burçları için Mayıs ayı eşlerin ve ortakların maddi durumlarından faydalanma, krediler, miras, nafaka, iletişim, yazarlık, kardeşler, kısa seyahatler ve öğrenim konularında fırsatlar getiren bir ay olacak. Mayıs başında Boğa burcuna giren ve ay ortasına kadar onların sekizinci evinde ilerleyen Merkür, başkalarının kaynaklarını ve paralarını en iyi şekilde nasıl idare edebilecekleri konularında onlara fikirler gönderiyor olacak. Bu dönemde fikirleri biraz daha maddi olabilir ve onun dışında da e, gizemli şeylere merak salabilirler. Örneğin enerjiler, büyüler, cinsel yaşam ve seks üzerinde düşünüyor olabilirler. E, bu görünüm özellikle yazı yazanlar ve yazarlar için derinleşme ve içgüdülerine teslim olarak yaratıcılığa geçme sürecidir. dokuz Mayıs'ta İkizler Burcu'na giriş yapan e, Venüs ay sonuna kadar dokuzuncu evlerinde ilerlemeye devam ediyor. Eğitim, öğretim konularında çok kısmetli olacakları bu dönemde bilgi ve öğrenmeye olan ihtiyaçları e, her zamankinden daha fazla artacak. İnsan ilişkilerinde normalde teraziler zaten çok çok iyidir. E, bu dönemde çok daha iyi bir fırsatları olacak ikili ilişkilerini geliştirmeleri için. Aynı zamanda e, yurt dışı seyahatleri çok zevk verici olabilir. Gittikleri yerlerde öğrendikleri yeni bilgiler, yeni deneyimler onlara keyif verebilir. E, yabancılarla ve yurt dışı bağlantılı işlerle meşgul olanların bu dönem çok çok şanslı olacağı bir zaman dilimi. on Mayıs'a geldiğimizde ise ayın en önemli gökyüzü hareketlerinden biri olan Boğa burcunda bir güneş tutulması meydana geliyor. Tutulmalar etkilerini uzun döneme yaysalar da en yoğun enerjilerini yirmi bir gün önce ve yirmi bir gün sonra gösterirler. Güneş tutulmaları ay tutulmalarına nazaran daha olumlu etkilere sahiptirler. Tutulma terazi burçlarının sekizinci evleri, yani başkalarının paraları, eşlerinin, ortaklarının maddi durumları, cinsellik, kardeşlerinin sağlığı gibi konuları içine alan yaşam alanlarını genişletmiş, açmış olacak. Öncelikle burada birçok terazi burcunun hayata geçirmek için başkalarının desteklerini, desteklerini bekledikleri, özellikle maddi anlamda desteklerini bekledikleri projeleri ve çalışma alanları varsa, işte bu dönem bunlar için harekete geçme ve bir şekilde yeni kaynaklar bulma zamanı olacak. Cinsellikle ilgili konuların ağır basacağı bu zaman diliminde özellikle bu konuyla ilgili yazılar yazmak ve araştırmalar yapmak, yaratıcılıkta bu konu üzerinden gitmek çok çok faydalı olacaktır. on üç on beş Mayıs tarihlerinde sağlıklarına dikkat etmeliler. Çünkü bu dönem ufak bir sağlık problemi, kalıcı olmayan bir sağlık problemi gündeme gelebilir. Aynı etki altında iş hayatında ve günlük işlerinde dikkat etmelerinde fayda var. Evrakları, dosyaları, mailleri ve devam eden işleri tekrardan gözden geçirmeliler. Çünkü bu iki üç günlük gökyüzü görünümü sonradan yanlış anlaşılmaları ve hayal kırıklıklarına açık bir dönem.
on sekiz yirmi üç Mayıs tarihlerinde ise gökyüzünün iki önemli gücü olan Uranüs ve Plüton arasında sert bir görünüm meydana gelecek. Normalde bu kitlesel etkilere sahip olsa da hepimizi ayrı bir yaşam alanından etkiliyor. Böylesi gerilimli bir atmosferde yapılması gereken tabii ki sakin kalmak ve olan biteni biraz daha e, gözlemleyici olmak. Bu görünüm özellikle terazi burçlarının ikili ilişkileri ve evle ilgili konularda zorlayacak gibi görünmekte. Bu beş gün içinde uzun zamandır devam eden birlikte olan, birlikteliği olanların temkinli davranması ve tartışmalardan uzak durmasından da fayda var. Zira e, bağlılıkları, ilişkileri tehlikeye girebilir bu dönem. Yer değiştirmek, ev değiştirmek, taşınmak, şehir değiştirmek için e, kesinlikle uygun bir zaman dilimi değil. yirmi beş Mayıs iki bin on üçte ise ayın en önemli ikinci gökyüzü hareketi olan Yay burcunda bir ay tutulması meydana gelecek. Tutulmalar yine etkilerini uzun döneme yayacak olsalar da ilk etkilerini yirmi bir gün önce ve yirmi bir gün sonra gösterirler. Böylece aslında Mayıs ayında iki tutulmanın birleştiğinden bahsedebiliriz. Terazi burçlarının üçüncü evinde meydana gelen bu tutulma kardeşleriyle ilişkileri, kısa yolculuklar, haberleşme, iletişim, yakın çevreleriyle olan bağlantılar, internet sitesi hazırlama, blog tasarlama gibi konu başlıklarını içeri, e, içine alan yaşam alanlarını etkiliyor olacak. Öncelikle tutulma zamanında iletişim konusunda ciddi hatalara e, hem yapmaya hem de iletişim hataları yaşamaya müsait bir zamandalar. Normalde onların iletişimi zarif, diplomatik ve kibar insanlardır. Bu tavırlarını şimdi iş hayatında veya diğer insanların görmeleri için aslında ciddi bir takım açılımlar yapmak istiyorlar. Ancak bu dönem e, yapılması gereken tüm fikirler, daha doğrusu onlara gelen tüm fikirleri Haziran ayına ertelemelerinde fayda var. Bu dönemde kendileri için bir site yapabilirler, tasarlama fikrine girebilirler. Ancak tam olarak istedikleri gibi olmayacağı düşüncesindeyim. Çünkü tutulmaya Neptün karesi eşlik ediyor. E, açıkçası Mayıs sonu bir şeyleri tasarlamak, üzerinde plan yapmak için uygun. Ancak uygulamaya geçmek için Haziran ayını beklemelerinde de fayda var. Tutulma zamanı yine yeni iş bağlantıları karşılarına çıkacak. Tabii ki her şeyi net olarak e, konuşmalarında, detayları öğrenmelerinde fayda var. Ay sonunda imzalayacakları evraklar, dosyalar ve yazılı sözlü her şeye tekrar tekrar dikkat etmeleri gerekiyor. Tutulmanın olumlu haberleri işi sanat ve yaratıcılık olanlara gidecek. Sınırları zorlayabilecekleri, emin oldukları inançlarının çözülüp dağılmaya başlayacağı ve daha öncekilere nazaran çok daha farklı, yumuşak ve estetik eserler üretebilecekleri bir dönemde bulunuyorlar. Mayıs ayının özellikle ilk yarısı işle ilgili fırsatları değerlendirme ve başkalarının kaynaklarından faydalanma konusunda çok çok hayırlı ve olumlu geçecek bir dönem.